Buhara Baharat Eda Karabulut'la Bir Lokma Mutluluğu sunar.
Tek seferde işi bitiriyorum. Profesyonellik budur. Çünkü ablanız star. <laughs> Bugünkü durağımız inşaat emekçileri. Onları tam da çalışırken yakaladık. Sarı kolamı da aldım. Çünkü inşaat işçileri beni inşaata almazlar, öyle söylediler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz.
Ayağıma tuğla düştü. Nasıl zor şartlarda çekim yapıyorum? Görün işte. Şimdi biraz başlayalım. Ben, ben bir e, ne yapsam bu kadar kalabalıkta ya. <laughs> Herkese selam. Ben Eda Karabulut. Bir Lokma Mutluluk programımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel yemekler yapacağız. Çok güzel tariflerim var sizlere ve kimlerle paylaşacağız? Yine yemeklerimizi kimlere tattıracağız? Bakalım hepsini izleyip göreceğiz. Bugün sizlere çok güzel bir yemek tarifi vereceğim. Orman kebabı. Osmanlı mutfağından böyle Bolu mutfağına doğru uzanmış Bolu'nun klasik yemeklerindendir. Hatta Türk mutfağının gerçekten en sevilen yemeklerinden, lokantaların, restoranların olmazsa olmazı. Özellikle esnaf lokantalarında orman kebabı baş köşede duran en çok sevilen ve en çok tercih edilen yemeklerimizden. Ben de sizlere kendi usulüme göre nasıl yapılır orman kebabı orijinalinden de çıkmadan güzel bir şekilde sizlere tarifini vereceğim. O halde hemen başlayalım. Soğan doğrayarak başlıyoruz. Soğanımızı yemeklik şöyle güzel ince ince küçük küçük doğrayalım. Orman kebabının diğer et yemeklerinden farkı aslında içerisinde bol miktarda bezelye bulunmasıdır. Eti tabii ki çok fazla olur. Patates ve havuç genelde kullanılır. Tercihe göre patlıcan da eklenebilir. Patlıcan ve biber de koyulabilir. Ben bugün patlıcan kullanmak istemedim. Çünkü patlıcan öyle bir sebze ki benim gibi çok seveni de var, patlıcandan nefret edenler de var. O yüzden kimlerle paylaşacağımızı bilmiyoruz. Belki patlıcan sevmeyen kişilere denk geliriz. Aman yemeğimi beğenmezler falan diyerek ben patlıcan riskine girmek istemedim. Sizler patlıcan seviyorsanız eğer tabii ki yemeğinize ekleyebilirsiniz. Ben genelde evde yapıyorsam eğer orman kebabına mutlaka patlıcan eklerim. Bir adet soğanımızı güzel bir şekilde yemeklik doğradık. Ve havuçlarım var. üç adet havuç. Havucun büyüklüğüne göre dört tane de kullanabilirsiniz. Havucu da böyle ortadan ikiye bölüyorum. Çok küçük olmamak kaydıyla şöyle gelişi güzel doğruyorum. Havuçlarımı da doğradım. Şimdi patateslerimi soyacağım ve onları da küp küp doğrayacağım.
Orman kebabında dana eti kullandım ben bugün. Ama tercihen kuzu eti kullanabilirsiniz. Maliyet biraz yüksek olur ama tabii ki lezzeti de ikiye katlar. Ben etimi pişirirken bir de et suyu elde ettim. Posasını süzdüm. Böyle ince bir bezle, çok ince bezler vardır evinizde mutlaka. Onlarla süzebilirsiniz. Posalı bir şekilde kesinlikle et suyunuzu yemeğinize eklemeyin. Hem yemeğinizin rengini çok kötü yapar hem de lezzeti gerçekten istediğiniz şekilde olmaz. Yemeğinizin böyle boz bir rengi olur. Öyle tabir ederiz. Mutlaka et suyunuzu güzelce posasından ayırın. Böyle saf bir et suyu elde edin. Ben etimi önceden pişirdim. Sebzelerimin hepsini doğradım. Şimdi tencerenin başına gidiyorum. Orman kebabının yapım aşamasıyla devam ediyorum. Artık tencere başındayım. Bu yemeği fırında da yapabilirsiniz ama ben klasik olduğu için ve herkesin de kolaylıkla yapmasını istediğim için tenceremde yapacağım. Bir güveçte de yapabilirsiniz. Çelik tencerede kullanabilirsiniz. Ben bugün bir döküm tencere tercih ettim. Önceden ısıttım tenceremi. Biraz soğanlarımı kavuracağım için şöyle sıvı yağımı alıyorum. üç diş de sarımsağım vardı. Sarımsaklarımı da doğradım. Soğanlarla birlikte tenceremin içine alıyorum. Biraz kavurduktan sonra salçasını ekleyeceğim ve size aşama aşama hepsini anlatacağım. Soğanlarımı ve sarımsaklarımı böyle ayçiçek yağında, biraz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Daha güzel olur. Biraz kavuruyorum ve ardından salçasını vereceğim. Salçayı da kavuralım. Ben domates salçası ve çok az da biber salçası kullanmak istedim. Biber salçam çok acıydı. O yüzden fazla koymak istemiyorum. Salçamızı da kokusu çıkana kadar şöyle soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Ben şimdi bu esnada baharatlarımı ekliyorum. Neden baharatları en başında soğanı ve salçayı kavururken ekliyorum? Çünkü baharatlar daha sonradan koyulduğu zaman aroması daha hafif gelecektir. Aromaların daha yüksek bir şekilde açığa çıkmasını istiyorsak tam bu esnada salçanızı ve soğanınızı kavururken en başta baharatlarınızı eklemenizi tavsiye ederim. Önceden pişirmiş olduğum etlerimi de şöyle ilave ettim. Karıştırıyorum.
Et suyumuz var. Et suyumuzu da şöyle ekliyoruz. Patatesim ve havucum vardı doğramış olduğum. Onları da şöyle hepsini ekliyorum. Güzelce bir karıştıralım. Biraz daha su ilavesi yapacağım. Kaynar bir su koyacağım. Bir bardak yeterli olacaktır. Kekik çok yakışır et yemeklerine bence. Ama ben bugün taze kekik kullanacağım. Şöyle taze kekiklerimi de üzerine yemeğimin ilave edeceğim. Bir kase dolusu bezelyem var. Şöyle bezelyemi de ekledikten sonra biraz karıştırıp kapağımı kapatacağım. Havuçlar, patatesler, bezelyeler güzelce pişecek. Mümkünse yemeğimizi kısık ateşte pişirelim. Etlerimizi zaten daha önceden pişirmiştim ve afiyetle yenecek bu yemek. Kapağımızı kapattık. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra yemeğimiz hazır. Yemeğimiz tam yirmi dakikada pişti. Ve altını kapatacağım şimdi. Şöyle bakıyorum. Patatesler pişmiş, havuçlar da. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yemeklerimizi yaptık. Bugün sizlere Türk mutfağının klasik lezzetlerinden çok güzel bir orman kebabı hazırladım. Burada bir pirinç pilavımız var ve yeşil salatamız var. Bugünkü menümüz böyle doyurucu, gayet besleyici. Çünkü biz bugün inşaat işçilerine gideceğiz. Onlar çok yorulan, çok emek sarf eden ve beden gücüyle çalışan abilerim, kardeşlerim bugünkü yemekleri de benden olacak. O halde hemen paketleyelim ve yola çıkalım. Bu aşamada çok heyecanlanıyorum. Bir taraftan böyle düşünüyorum, acaba bizi kimler bekliyor? Heyecanla ve böyle keyifle hazırlıyorum şu aşamayı. Birazdan da yola çıkacağız. Umarım yemeklerimizi beğenirler ve bir nebze olsun onlara bugün böyle güzel bir yemek yedirmiş oluruz. Salatalarını daha da lezzetlendirelim. Biraz salata baharatı. Yemeklerimiz hazır. Yola çıkabiliriz.
Bugünkü durağımız inşaat emekçileri. Onları tam da çalışırken yakaladık. Sarı kolamı da aldım. Çünkü inşaat işçileri beni inşaata almazlar, öyle söylediler. Yemeklerimi yaptım. Mis gibi yemekler. Sarı kolamız var, ekmeğimiz de var. İnşaat emekçilerimizle buluşalım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam.
Böyle buyurun.
Usta adın ne?
Zeki Kalfa.
Zeki ustam. Kaç tane çalışanımız var?
on beş on altı kişi vardır muhtemelen.
Maşallah.
Yukarıya çıkalım böyle.
Yukarı. Sağlam mı?
Sağlamdır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Harca bakma, taze harç.
A, nerede harcı göremiyorum ki. Nasıl zor şartlarda çekim yapıyorum? Görün işte. Nereye girelim ustacığım? Ayağıma tuğla düştü.
Karşıya geçiyoruz aşağıya.
<laughs> Ayağıma tuğla düştü resmen. Ay masalarına bakın ne kadar güzel. Hemen yemeklerinizi açıyorum. Nerede çalışan arkadaşlarımız?
Gelin arkadaşlar, yemek.
Size orman kebabı yaptım. Pirinç pilavı, salata, sarı kolanız var.
Yemek gelin.
Ve sohbet edeceğiz biraz da. Siz de afiyetle yemeklerinizi yiyeceksiniz. Tamam, şimdi biraz başlayalım. Ben, ben bir e, ne yapsam bu kadar kalabalıkta ya. <laughs> Çok güzel, böyle bereketli bir sofrada buluştuk sizlerle.
Oğlan.
İnşaat emekçileri, ben sizler için özellikle bugün böyle seveceğiniz bir menü hazırladım. Orman kebabı, pirinç pilavı, salata, bir de sarı kola almadan gitme dediler. Seni inşaattan atarlar dediler.
Olmazsa olmaz zaten.
Ben de korktum, hemen bir markete girip size aldım kolanızı. Sarı kolasız olmuyor mu? Doğru mudur?
Olmaz. Olmaz.
Tamam, o zaman hemen size yemeklerinizi veriyorum. Ekmeğinizi de ben bismillah diyerek böyle bölüyorum. Buyurun. Şöyle ekmeklerinizi de böleyim. Herkese afiyet olsun. Böyle bereketli sofralarınız olsun inşallah. Şöyle buyur kardeşim. Abicim buyur. Ustalar sabah kaçta mesaiye başladınız?
Sabah yedi buçukta buradayız. sekizde işbaşı yapıyoruz.
Kaça kadar?
Akşam saat altıya kadar evden işi öyle kaydediyor.
Hafta sonu da devam mı?
Hafta sonu cumartesi, pazar çalıştırmıyorlar.
Vallahi iyi, çok güzel. Herkese yettiğine çok sevindim. Şimdi en eski bu işi çok uzun yıllardır yapan kim aranızda?
Ben on iki yaşından beri bu işin içindeyim.
Kaç yaşındasın abi?
elli bir yaşında oldum.
Sen kırk senedir bu işi yapıyorsun.
kırk senedir bu işin içindeyiz.
Maşallah.
Zaten ekip başıyım.
Öyle mi?
Ben daha eskiyim. Ben yirmi senedir.
yirmi senedir. Daha en yeni kim? En yeni sen misin? Kaç ay? Kaç ay yavrucuğum? Bir yıl.
Bu arada beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş.
Tuzu falan yerinde olmuş mu?
Güzel, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Vallahi büyük keyifle yaptım. Ee, dediler çünkü siz emekle yapıyorsunuz, beden gücüyle çalışıyorsunuz. Enerjiye de ihtiyacınız var. E, lezzetli de yemek olsun. Bir de şunu bilirim ben. E, asıl böyle inşaatlarda çalışan e, emekçilerin, abilerimin, kardeşlerimin damak e, tadı da gelişmiş olur diye biliyorum. Öyle duydum yani.
Devamlı farklı yerlerden yemek
Çünkü siz dışarıdan çok yediğiniz için lokantalarda, restoranlarda bilirsiniz yani orman kebabını en iyi hangi lokanta yapar? Pilav nasıl olmalıdır? Sizler daha iyi bilirsiniz. Bence öyle.
En güzel ev yemeği.
E, tabii ben de zaten ev usulü.
En güzel elde yapılan ev yemeği.
Evet, evet, evet. Yani ben de e, evimde yap. Zaten evimde yapıyorum bu yemekleri.
Değil mi? En güzel evde yapılan.
Evet. Böyle e, daha önce pazara da gittik. Esnaflarla buluştuk. Bazen ihtiyaç sahibi ailelere gidiyoruz. Böyle bir e, sosyal sorumluluk içeren güzel bir iş içerisindeyim. Aşçı olduğumu biliyorsunuz zaten. Yemek yapıyorum ama yaptığım yemekleri oturup kendim yemeyi tercih etmiyorum. Böyle sizin gibi güzel insanlarla paylaşmak için yollara çıkıyoruz. Çok da mutlu oluyorum.
Kesenize bereket. Allah emriniz olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Biz de memnun kaldık. Devamlı bekleriz.
Şifa olsun. Güç kuvvet olsun. <laughs> Devamını beklersiniz. Ben de inşallah gelirim diye.
Yemeği çok beğendik, devamını bekleriz.
Tamam abi, sözüm olsun o zaman. Bir kez daha size bir yemek yaparız inşallah, getiririz. Peki burada siz gün içinde yemeklerinizi dışarıdan mı yiyorsunuz?
Tabii evet, dışarıdan. Lokantadan
Dışarıdan mı?
Dışarıdan yiyen de var.
Biz, yok biz duvarcı olarak biz burada kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Dışarıdan mı genelde? Öyle mi?
Evet.
Tabii tabii kendisi yapan da var.
Neler? Sen, sen mutfak değil misin?
Ee, Normalde mutfak işlerinden anlıyorum. Anladığım için yemekleri genelde ben yapıyorum.
Ne, nerelisin?
Ee, Bitlis.
Bitlislisin ama Doğu yemekleri güzeldir. Doğulular güzel yemek yapar.
Evet.
Sen de eminim ki güzel yemek yapıyorsundur. Beğendin mi peki? Yemekten anlıyorsan.
An- Beğendim.
Beğendin mi?
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ne güzel. Bravo ya. Hem inşaatta çalışıyorsunuz hem de yemeğinizi yapıyorsunuz.
Ya fiyatlar pahalı mı?
Tebrikler. Ama e, tabii hep de dışarıdan yenmiyor.
Evet.
E, ama tabii ev yemeği, ev yemeği çok
Bugün en kötü bir dürüm yaptırsan yüz, yüz elliden başlar.
çok pahalı değil mi?
Ha, çok pahalı. Bir ekmek olmuş.
Dışarıda. Bir de kuru olunca çok fazla kuru, yani artık hani insan bedeni de sulu yemek istiyor.
Aynen öyle. Biraz sulu çorba.
Bir çorba, bir sulu bir yemek, ekmek banacak bir yemek.
Abi ekmeği bir dürüm yap.
Tabii ki lokantalarımız var. Esnaf lokantalarımızda çok güzel yemekler çıkaranlar da var ama bazen de tabii bir menemen, bir yumurta öyle de geçiştirebiliyorsunuzdur.
Var var.
Şimdi devamlı aynı yerde çalışmadığımız için bazen değişiyor yer değiştirme. Bu sefer farklı bir yere gidiyoruz.
Doğru. Ekmek de yemiyorsunuz bu arada. Çok ekmek yiyen yok. <laughs> Bugün inşaat emekçilerimizle yaptığım yemekleri paylaştım. Çok güzel bir sofrada buluştuk. Onlara güç kuvvet diliyorum. Şifa olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Herkesin karnı doydu. Şimdi çalışmaya devam edecekler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Buhara Baharat Eda Karabulut'la Bir Lokma Mutluluğu sundu.